Kadın köpeğiyle birlikte bankamatiğe geldi. Onu takip eden adam maskesini takıp tam kadına doğru yaklaşırken kadın köpeğine bir komut verdi ve köpek ile adam göz göze geldi. Ne yapacağını şaşıran adam korkusundan şınav çekmeye başladı. Köpek adamı izlerken adam dikkatli bir şekilde geri geri kaçıp canını zor kurtardı. Kadın otobüsten inerken eteği aniden otobüsün kapısına sıkıştı ve kurtarmak için büyük çaba harcadı. Ancak çevredeki hiç kimse ona yardım etmedi. Peki siz böyle bir durumda ne yapardınız? Çaresiz kadın otobüs hareket edince yanında koşmak zorunda kaldı. Sonunda eteği yırtılarak üzerinden çıktı. Tam bu sırada bir adam ceketiyle imdadına yetişerek kadını sardı. Hapishanedeki yaşlı adam elleri titrediği için yemek yiyemiyor ve bütün yemeğini düşürüyor. Yakındaki dövmeli adam da ona sinirlenerek bakıyor. Ama önce bu tatlı panda için videoyu beğen, yorumları kalple doldur, kanala abone ol. Zannederken kendi yemeğini adama verip hatta kendi elleriyle adamı besliyor. Bu iş görüşmesine gelen modacı kızın asansöre elbisesi takılınca olanlar oldu. Arkadaşı hemen imdadına yetişerek ona kıyafetleri parçalayıp güzel bir tasarım oluşturdu. Etraftakiler şaşkınlıkla izlerken sizler de kanala abone olabilirsiniz. En son patronu geç kaldığı için tam kızacakken tasarımı çok beğendi ve onu işe kabul etti. Sevgililer sokak sanatçısının yanından geçerken kadın adamın şapkasına muz kabuğu attı. Ne olduğunu anlamayan adam tam sinirlenecekti ki kadının kolyesi kabukla birlikte düşmüştü. Kadın bilekliğinin düştüğünü fark etti. Tam bu sırada sokak sanatçısı kıza bilekliğini verecekti ki kız adamı itti. Sonra durumu anlayıp bilekliğini aldı. Ancak sevgilisi kadının bu davranışına sinirlenerek ondan ayrıldı ve sokak sanatçısının gitar çantasına bir sürü para bıraktı. Bunu gören adam çok mutlu oldu. Adam kafeye koşarak girip bir şişe su alıp kaçıyor. Aslında adamın kafeden suyu hızlı bir şekilde almasının sebebi sonradan anlaşıldı. Yerde baygın yatan bir kadının imdadına yetişerek ona su içirdi. Kadın böylece kendine geldi ve ayağa kalktı. Dükkan sahibi bunu görünce adamın aslında suyu çalmadığını, birine yardım etmeye çalıştığını fark etti. Kendini kötü hissetti ve adama bir içecek ikram etti. Siz de bir iyilik yapmaya hazırsanız abone olabilirsiniz.
Hastanede tedavi öncesi çocukların saçlarını kesmeleri gerekiyordu. Bu durum onları çok üzdü. Bunu izleyen bir doktor çocukları mutlu etmek için harika bir fikir buldu. Peki siz olsaydınız onları mutlu etmek için ne yapardınız? Cevabınızı yorumlarda bekliyorum. Doktor cam üzerine tıraş köpüğüyle maskeler çizdi ve çocukları tek tek çağırarak onların resimlerini çekti. Böylece çocukların moralini yükseltti ve süreci daha eğlenceli hale getirdi. Küçük bir dokunuş büyük bir mutluluk yarattı.
Sokakta yaşayan adam bir kadının masadan kalktığını gördü ve masada kalan yemekleri yemek için yaklaştı. Tam o sırada kadının çantasını unuttuğunu fark etti. Hiç tereddüt etmeden çantayı alıp kadına uzattı. Siz olsaydınız ne yapardınız? Bu adamın hareketi sizi etkiledi mi? Daha sonra adam masaya oturdu ve kalan yiyecekleri yemeye başladı. Ancak çevredeki bazı insanlar kokudan rahatsız oldu. O sırada kadının yanında oturan küçük kızına çantasından para çıkarıp adama vermesini söyledi. Adam Kendisine uzatılan parayı aldıktan sonra hiç beklemeden bir tabak dolusu sıcak yemek aldı ve karnını doyurdu. Asansörün önünde yaşananlar herkesi üzdü. Asansöre binmeye çalışan kuryeye kadın aniden tekme attı ve onu iterek asansöre binmesini engelledi. Kurye ise durumu bozuntuya vermeden diğer asansöre binerek siparişi teslim etmeye gitti. Kapıyı çaldı. Peki kapıyı kim açtı dersiniz?
Önce beğene tıklayın, sonra abone olun, sonra paylaşa basın ve en üstteki seçeneği seçin. İnanılmaz bir şey olacak.
Asansörde kendisine kötü davranan kadın babasıyla birlikte kapıyı açtı. Babası gelen yiyeceği ezildiği için kuryeye sert bir şekilde çıkıştı. Ancak kurye kızının asansörde kendisine tekme attığını söyleyince işler değişti. Kuryeye bahşiş verdi. Daha sonra kızına döndü. Onu kulağından tutarak azarladı. Sokakta yaşayan bir adam insanlara yaklaşarak telefonlarını ödünç almak istedi. Ancak kime sorduysa insanlar çekinerek telefonlarını vermek istemedi. Ümitsizliğe kapılan adam son bir umutla genç bir kıza yöneldi. Kız hiç tereddüt etmeden telefonunu uzattı. Adam telefonda öyle biriyle konuştu ki herkes şaşkına döndü. Birkaç dakika sonra durağa lüks bir araba yanaştı. Arabadan inen küçük bir çocuk adamın yanına gelerek ona bir buket çiçek verdi. Herkes merakla olanları izlerken adam çiçekleri telefonu veren kıza uzattı ve içtenlikle teşekkür etti. Bu iki çocuk yedikleri abur cuburların poşetlerini otobüsün camından atarak çevreyi kirletti. O sırada oradan geçen bir kadın duruma sinirlenerek tüm çöpleri tek tek topladı ve otobüse bindi. Hiçbir şeyden habersiz olan çocukların birinin kapüşonuna, diğerinin ise çantasına çöpleri gizlice yerleştirdi. Otobüsten indiklerinde ise büyük bir şaşkınlık yaşadılar. Peki sizce çocuklar bunu hak etti mi? Yorumlarda buluşalım. Tekerlekli sandalyedeki kız oyuncakçıda beğendiği oyuncağa ulaşamayınca yanındaki başka bir kız oyuncağı alıp ona verecekmiş gibi davrandı. Ancak tam uzatacağını düşünürken arkasını dönüp kasaya doğru yürüdü. Bu durumu fark eden dükkan sahibi hemen müdahale etti. Videonun sonu sizi şaşırtacak. Kasaya giderek kapalıyız yazısını astı ve kızın oyuncağı satın almasına engel oldu. Ardından oyuncağı elinden alıp tekerlekli sandalyedeki kıza hediye etti. Alışveriş merkezinde bir adam paralarını yere düşürdü. Bu sırada küçük bir kız hemen seslenerek paraları topladı ve adama uzattı. Adam çok mutlu oldu ve teşekkür etti. Ancak sonrası daha ilginçti. Hiç beklenmedik bir olay yaşandı. Kız alacaklarıyla birlikte kasada ödeme yapmaya hazırlanırken adam kendi kartıyla kızın alışverişini ödedi. Kız şaşkınlık içinde eşyalarını aldı ve hızla adamı yakalayıp teşekkür etti. Ardından ikisi de duygulanarak birbirlerine sarıldılar.
Bakın, bu çocuk sokakta insanların karşısına geçip kollarını açıyor ve insanların ona sarılmasını bekliyor. Şimdi siz de sarılmasını istediğiniz kişinin adını yorumlara yazabilirsiniz. Ancak insanlar ona tepki göstererek sarılmıyor ve bu durum onu çok üzüyor. Bütün denemeleri boşa gidecek gibi görünürken sonunda bir kız ona sarılıyor ve gülü kapıyor.
Adam küçük kızına poşeti mekanizmanın önünde tutmasını söyledi.
Eğer poşeti doğru şekilde açıp tutarsa ona bir cep telefonu alacağını vaat etti. Kız biraz korkarak poşeti açtı ve büyük ödülü kazanmak için dikkatlice izlemeye başladı. Ancak babasının ona başka bir sürprizi vardı. Kızdan dikkatli olmasını istedi ve tam o sırada satın aldığı ürün yanındaki mekanizmadan çıktı. Küçük kız büyük bir şaşkınlık yaşadı. Ardından babasıyla birlikte kahkahalara boğuldular. Koşu yapan kadın uzaktan gelen bir çığlık sesi duydu. Sesinin nereden geldiğini görüp bunu sana göstereceğim ama önce kanala abone ol, videoyu beğen ve paylaş, daha fazla güzel videolar için hazır ol. Kadın hızlıca sesin geldiği yere koşturdu. Bu kızı rahatsız eden iki adamı felaket bir şekilde dövdü. Kurtulan kız hemen sarılarak ağladı. Kadın dayanışması yine kazandı. Bir çocuk dolmuşun camına elindeki sütü fırlattı. Şoför sinirlenerek kızın yanına geldi ve neden böyle yaptığını sordu.
Ama önce annenizi ve babanızı seviyorsanız telefonunuzun bunu yapabildiğini 3 saniye içerisinde kanıtlayın. Önce beğeniye basın, ardından abone olun, ardından paylaşa basın ve en üstteki butona basın, İnanılmaz bir şey olacak. Yorumlara anneniz ve onun ölen annesi için bir kalp bırakın.
Ancak kız konuşmak yerine bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Adam kızın tepkisini anlayamayınca arkasını dönüp arabasına doğru yürümeye başladı. Tam o anda kız şapkasını ona doğru fırlattı. Şoför iyice sinirlenip kıza yöneldiğinde kız parmağıyla arabanın lastiğini işaret etti. Şoför dikkatlice baktığında orada sıkışmış bir köpek olduğunu fark etti. Hemen harekete geçen adam köpeği kurtardı. Küçük kızla birlikte ona süt verdiler. Başüstü bagajında yer kavgası. Adam kendi çantasını koymak için kadının çantasını çıkartıp ona doğru fırlattı. Kadın çok sinirlendi. İkisi de yerine oturdu. Fakat adamı bekleyen bir sürpriz vardı. Otobüs aniden fren yapınca kendi çantası adamın kafasına düştü ve içindeki eşyalar yere saçıldı. Şoför dökülen kıyafetleri görünce adamla alay etti. Adam sinirlendi ama yaptığı hareketin karşılığını almış oldu ve sessizce yerine oturdu.